Merhaba sevgili arkadaşlar. Madenlerden sonra Türkiye'nin enerji kaynakları başlığımız var. Yine bununla ilgili AYT'de daha önce sorular gelmişti. Özellikle lignit, çıkarılan alanlar, bununla ilgili dediğim gibi veya petrol çıkarılan alanlar, ihraç ettiğimiz veya ithal ettiğimiz enerji kaynakları gibi soru tarzları gelmişti. Şimdi arkadaşlar enerji kaynağı ilk başta şunu belirtmek istiyorum. Özellikle burada biz elektrik üretilen kaynaklardan bahsedeceğiz. Yani enerji kaynakları dediğimiz elektriği sağlayan kaynaklardır. Peki şöyle bir durum var. Özellikle başlıklara geçmeden önce gelişmiş ülkelerde arkadaşlar enerji kaynakları daha çok, yani daha çok enerji tüketilir. Bununla beraber yine bazen sorabilir, sanayileşen alanlarda da yine enerji tüketimi daha fazladır. Burada enerji tüketiminden kastettiği şey genel olarak elektrik tüketimidir. Zaten sanayileşmenin olduğu yerde büyük sanayi kuruluşları, sanayinin işte sanayi kuruluşu içerisindeki makinalar hepsi arkadaşlar zaten elektrikle çalışıyor. Yani bunların büyük bir elektrik ihtiyacı vardır. Yine nüfusun fazla olduğu yerlerde daha fazla enerji kaynağı tüketilir. Ama gelişmeyen yerlerde, yani daha doğrusu elektronik eşyanın olmadığı, elektriğin olmadığı alanlarda zaten enerji tüketimi de daha azdır diyeceğiz. Şimdi Türkiye'de enerji tüketiminin en fazla olduğu bölge genel olarak Marmara olarak geçiyor. En az olduğu yer ise Doğu Anadolu olarak geçiyor. Sanayileşme nerede fazlaysa orada enerji tüketimi daha fazladır. Nerede nüfus azsa, gelişmişlik düzeyi gerideyse orada enerji tüketimi daha azdır diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar peki biz elektriği neyden üretiyoruz? Bu başlıkları değerlendireceğiz. İlki lignit. Biliyorsunuz lignit bir kömür türü ve arkadaşlar bu kömür türü 3. jeolojik zamanda oluşmuştur. Daha önce bahsetmiştim. Türkiye'nin topraklarının büyük bir kısmı 3. zamanda oluşmuştur. Bu nedenle arkadaşlar Türkiye lignit bakımından oldukça zengin bir ülkedir. Aynı zamanda bu bitki kalıntılarının çürümesi sonucunda veya basınç ve sıcaklık altında kalması sonucunda oluşuyordu. Bu yüzden biz lignit için organik tortul kayaçtır diyeceğiz. Lignit bakımından arkadaşlar dediğimiz gibi ülkemiz zengin. Bir de 3. zaman veya 4. zaman denildiği zaman genç oluşumlu diyeceğiz. Yani eğer bir yer herhangi bir şey 3 ve 4'te oluşmuşsa veya 3 ve 4'te oluşan şeyler bir ülkede daha fazlaysa o ülke genç oluşumludur diyoruz.
Rezerv olarak en fazla Doğu Anadolu bölgesinde lignit. Ama arkadaşlar Doğu Anadolu bölgesindeki lignitin hepsi çıkarılmıyor. En çok çıkarıldığı bölge Ege bölgesidir. Hatta Ege bölgesinde sürekli lignit ile çalışan termik santraller, termik santralin yapılması, işte çevreye verdiği zarar, bunlar çok haberlerde gündeme geliyor. Şimdi Ege bölgesinde peki nerede var ondan bahsedeceğiz. Manisa Soma'da var. Özellikle bu 2014 yılında maden faciasıyla bilinen bir yer. Yine Muğla Yatağan'da var. Ankara Çayırhan, Adana Tufanbeyli, Maraş Elbistan ve Bursa Orhaneli. Bir de Kütahya Tavşanlı ve Seyit Ömer'de arkadaşlar lignit çıkarılıyor. Şöyle bir durum var. Bu Maraş Elbistan özel bir işletme ve özel işletmeler içerisinde en fazla lignite sahip olan lignitin çıkarıldığı yer olarak kabul edilir. Şimdi devam edelim. Bir diğeri arkadaşlar taş kömürü. Şimdi taş kömürü lignite göre tabii ki de daha eski oluşumlu bir kayaçtı. Yani birinci zamanda oluşmuştu. Peki ülkemizde zaten masif arazi, yani birinci zamanda oluşan arazi az olduğu için ülkemiz taş kömürü bakımından da arkadaşlar fakirdir. Ve biz taş kömürünü dışarıdan ithal ederiz. Özellikle Güney Afrika Cumhuriyeti'nden falan, Afrika ülkelerinin bir kısmından, Rusya'dan ithal ediyoruz. Tamamına yakını Zonguldak, Ereğli çevresinde bulunur. Yine Bartın ve Amasya'da da arkadaşlar taş kömürü az da olsa bulunuyor. Şimdi <clears throat> enerji olarak yani taş kömürünü bir defa arkadaşlar demir çelik sanayisinde kullanıldığını biliyorsunuz. Demiri eritmek için. Bir de taş kömüründen elektrik enerjisi elde ediliyor. İki tane tesisimiz var burada. Biz kömürle arkadaşlar çalışan, enerji üreten tesislere termik santral ismini veriyoruz. Yani arkadaşlar Zonguldak Çatalağzı, bir de Adana Sugözü birer termik santraldir. Taş kömürüyle çalışırlar. Zonguldak'ta biz yerli kömür kullanarak enerji üretiyoruz. Ama Adana'daki arkadaşlar ithal kömürle çalışıyor. Özellikle Afrika ülkelerinden aldığımız kömür buraya getiriliyor ve termik santralde kullanılıyor. Şimdi devam edelim. Bir diğer arkadaşlar petrol. Dünyada en çok kullanılan enerji petrol. Hem yine elektrik üretiminde kullanılıyor. Hem araçlarda enerji olarak, yakıt olarak kullanılıyor. Onun dışında sanayide de arkadaşlar çok fazla kullanılan bir enerji kaynağı. Türkiye zaten petrol yatakları bakımından biliyorsunuz fakir bir ülke ve tamamı Güneydoğu Anadolu bölgesinde bulunuyor. Şimdi özellikle eski dönemlerde Cumhuriyet'ten sonra arkadaşlar ilk petrol Batman'da Raman Dağı'nda çıkartılıyor. Daha sonra orada birkaç tane daha kuyu açılıyor, Garzan dediğimiz.
Ondan sonra Güneydoğu'da petrolle ilgili çıkarma ile ilgili çalışmalar yapılıyor. Siirt'te yine Adıyaman'da da arkadaşlar petrol kuyuları var. Ama ülkemizde çıkarılan petrol Türkiye ihtiyacının %10'unu bile arkadaşlar karşılayacak derecede değil. Bu yüzden taş kömürü gibi biz petrolü de yine arkadaşlar dışarıdan ithal ediyoruz. Mesela Irak'tan falan petrol alınıyor veya Azerbaycan gibi ülkelerden arkadaşlar petrol ithal ediliyor. Aldığımız petrol arkadaşlar yani ham petrol diyelim, işlenmemiş olanı, biz bunu ülkemize getiriyoruz tankerlerle falan. Sonra bazı sanayi kuruluşlarında arkadaşlar, yani petrol tesislerinde arıtılıyor, temizleniyor. Daha sonra kullanıma hazır hale geliyor. Şimdi devam edelim. Şimdi arkadaşlar petrolün işlendiği alanlar, yani ben ülkeme getirdiğim petrolü nerede arıtıyorum, nerede kullanıma hazır hale getiriyorum. Şimdi zaten Batman'da hem petrol çıkartılıyordu hem de arkadaşlar işletmesi var. Batman Petrol Rafinesi olarak geçiyor. Size sorularda işte bunun kurulma sebebi nedir derse ham maddeye yakınlık. Burada petrol çıkarılır, işletme tesisi de hemen şehirde kurulmuştur. Ama onun dışında İzmir Aliağa, Mersin Ataş, Kırıkkale'de Orta Anadolu Petrol Rafinesi var. Bir de İzmit'te İpraş veya Tüpraş diye geçiyor arkadaşlar. Bunlar ithal petrol arkadaşlar. İthal yani dışarıdan aldığımız petrolü, ham olarak aldığımız petrolü bu alanlarda işletiyoruz. Ve dikkat ederseniz daha çok böyle deniz kıyısında olan yerler. Çünkü tankerlerle, gemilerle getiriliyor arkadaşlar. Bu yüzden liman, özellikle Mersin Orta Doğu'ya da yakın arkadaşlar. Ve petrol taşımacılığı açısından, petrolün depolanması açısından önemli bir yer diyeceğiz. Onun dışında Kırıkkale normalde denize kıyısı yok ama bulunduğu bölge olarak Türkiye'nin biraz ortasında petrolün oradan diğer yerlere dağıtılması daha kolay olduğu için orada petrol işletme tesisi açılmıştır. Şimdi devam edelim. Doğalgaz. Ülkemiz yine arkadaşlar doğalgaz bakımından fakir. Yani Rusya, Azerbaycan, işte İran veya Türkmenistan gibi ülkelerden biz doğalgazı yine ithal ediyoruz. Onun dışında çıkarılan alanlara baktığımız zaman yani ülkemizde tabii ki de çıkartılıyor ama %1'ini bile karşılamıyor bu doğalgaz. Biz yine doğalgazın hem işte evlerde ısıtma amaçlı hem yakıt olarak hem de elektrik üretme amaçlı arkadaşlar kullanıyoruz. Ve bu şekilde yine doğalgazla çalışan elektrik üreten tesisler bulunuyor Türkiye'de.
Şimdi arkadaşlar Kırklareli'de Hamitabat yine petrol işletme alanı, Tekirdağ, Hayrabolu, Siirt ve Mardin Çamurlu'da da arkadaşlar yine doğalgaz çıkartılıyor. <clears throat> Çıkarılan doğalgaz Türkiye ihtiyacının arkadaşlar %2'sini karşılıyor. Yani <clears throat> çok az bir kısmını karşılıyor. Biz burada hem petrolü çıkartıyoruz hem de işletiyoruz bu alanlar. Ama bir de arkadaşlar ithal ettiğimiz doğalgazı, dışarıdan aldığımız doğalgazı başka alanlarda da yine termik santrallerde işletiyoruz. Şimdi İzmir Aliağa yine doğalgaz işletilen alanlardan bir tanesi. Bursa Ovaakça, İstanbul Ambarlı arkadaşlar. Doğalgaz ile çalışan termik santrallerimiz bunlar. Bu Kırklareli Hamitabat arkadaşlar yerli doğalgazla çalışıyor. Yani çıkardığımız doğalgazı burada elektrik üretiminde kullanıyoruz. Ama bu diğer 3 merkez ise dışarıdan aldığımız ithal doğalgazı işlettiğimiz, elektrik ürettiğimiz alanlardır diyeceğiz. Onun dışında dediğim gibi Mardin Çamurlu'da falan da çıkartılıyor. Tekirdağ Hayrabolu, Kırklareli Hamitabat ve Siirt'te de arkadaşlar doğalgaz çıkartılıyor. Şimdi gelelim nükleer enerjiye. Nükleer enerjide bir defa arkadaşlar uranyum ve toryum kullanılıyor. Bunlar özellikle radyoaktif özelliği fazla olan yani zararlı elementler. Uranyum daha çok Yozgat'ta, toryum ise Eskişehir'de çıkarılan bir maden. Türkiye'de uranyum az ama arkadaşlar toryum yatakları çok fazla. Yani eğer Türkiye nükleer bir santral kurarsa, ki kurulması planları var, arkadaşlar uranyumu dışarıdan ithal edecek. Şimdi yapılması planlanan nükleer santrallerimiz var. Bunları çokça duyuyorsunuz zaten. Sinop İnceburun, Mersin Akkuyu arkadaşlar, Kırklareli İğneada'da nükleer santral yapılması planlanıyor. Ve dikkat ederseniz üçü de arkadaşlar deniz kıyısındaki yerlerde. Yani nükleer santralde büyük bir enerji vardır ve büyük bir sıcaklık var arkadaşlar elektrik üretilirken. Daha sonra tekrar soğutma gerekli olduğu için deniz kıyısında kuruluyor. Ve bir yerde nükleer santral kurmak için arkadaşlar hem su kaynaklarına yakınlık dedik. Aynı zamanda bu alanda deprem riskinin düşük olması gerekiyor. Mesela Japonya'da 9 şiddetinde bir deprem meydana gelmişti. Ve bu deprem sonrasında nükleer santralde bir sızıntı meydana geldi. Bu radyoaktif malzeme arkadaşlar direkt çevredeki her şeye zarar verir. Hatta insanların genetiğini bile değiştirip bozabiliyor. Ve bu yüzden o alan karantinaya alınıyor. Uzun bir süre, hatta neredeyse hiçbir zaman kullanılmayacak şekilde terk ediliyor. Canlı yaşamı kesinlikle olmuyor. Bu yüzden kurulması gereken alanlarda mutlaka deprem riskinin az olması gerekiyor ve soğutma amaçlı da su kaynakları kullanılıyor.
Ve nükleer santralde arkadaşlar dünya üzerinde ilk sıralarda olan bazı ülkeler var. ABD, Rusya, Japonya ve özellikle Avrupa'da da Fransa nükleer santral kurmada ilk sıralarda. Yani elektriğin büyük bir kısmını nükleer enerjiden elde ediliyor. Bir de şöyle bir durum var. Normalde arkadaşlar <clears throat> işte hidroelektrikten veya yani sudan veya kömürden veya petrolden veya doğalgazdan elektrik elde ediliyor. Ama bir tane nükleer santralin ürettiği enerji miktarı bunların kat kat daha fazlası. Bu yüzden Türkiye'de bir tane veya iki tane nükleer santral yapıldığında Türkiye'de elektrik ihtiyacının neredeyse arkadaşlar yarısını karşılayacak derecede büyük bir enerji üretiliyor. Bu yüzden ülkelerin nükleer santralde biraz ısrar etmelerinin sebepleri de budur. Yani büyük risklerini göze almalarına rağmen yine de bu duruma bağlı olarak inşa ediliyor. Şimdi arkadaşlar şimdiye kadar bahsettiğim lignit, taş kömürü, petrol, nükleer enerji, doğalgaz, bunların hepsinin dışarıya yaymış olduğu mutlaka zararlı etkileri var. Hatta özellikle lignit ve taş kömürünün atmosferi oldukça zehirlediği, yani karbondioksit miktarının arttırdığını biz biliyoruz. Küresel ısınmaya da bunlar neden oluyor. Ve bunlar aynı zamanda arkadaşlar tükenebilen enerji kaynakları. Yani lignit belli bir süreden sonra çıkartılır, orada biter. Taş kömürü de aynı şekilde veya petrol de aynı şekilde. Ama bundan sonra bahsedeceklerim, biz bunlara alternatif enerji kaynakları diyoruz ve dünyada temiz bir çevre için özellikle bu enerji kaynaklarına yönelilmesi isteniyor. Çünkü bunlar direkt doğadan elde ediliyor. Doğaya bir zarar vermiyor. Özellikle atmosferin yapısında büyük bir, yani atmosferin yapısında bir zarar oluşturmuyor. Yapısını değiştirmiyor. Zararlı gazların artmasına neden olmuyor. Yani sorularda size şu şekilde der. İşte hangisi doğa için daha olumludur? Alternatif enerji kaynaklarının kullanılması daha olumludur doğa için, çevre için daha olumludur diyeceğiz. Aynı zamanda bunlar tükenmediği için de iyi, yani hani diğerleri gibi tükenmediği için sürekli kullanılabiliyor. Ve az önce bahsettiklerim içerisinde hem taş kömürü hem lignit, yani termik santraller arkadaşlar veya nükleer santraller, bunlar deniz kıyısında, okyanus kıyısında veya akarsu kıyısında kurulmak zorunda. Çünkü bunların oldukça suya ihtiyacı var. Şimdi rüzgar enerjisi yenilenebilir enerji kaynağıdır. Rüzgar tükenmiyor, sürekli var. Fakat rüzgar santrallerinin kurulması arkadaşlar, o rüzgar gülleri falan, bunların kurulmasının maliyeti biraz yüksek olduğu için ülkeler biraz daha geri planda duruyor.
Ve bir yerde ben rüzgar enerjisiyle bir santral kuracaksam arkadaşlar, biliyorsunuz rüzgar düz alanlarda, yer şekillerinin sade olduğu alanlarda daha hızlı bir şekilde esiyordu. Ve dağların denize dik olduğu alanlarda da mesela ülkemizde Ege bölgesi, denizden gelen rüzgar hiçbir engele takılmadan iç kısımlara doğru hızlı bir şekilde arkadaşlar esiyor. Bu yüzden ülkemizde daha çok Ege ve Marmara'da rüzgar santralleri kurulmuş. Dünya üzerinde ise düz olan ülke Hollanda arkadaşlar. Burada rüzgar santralleri çok fazla vardır. İlk rüzgar santrallerimiz İzmir, Çeşme, daha sonra işte Alaçatı'da falan kuruluyor. Onun dışında Osmaniye, Hatay, Çanakkale, Manisa, İzmir ve Aydın'da da arkadaşlar rüzgar santralleri, yani elektrik üretilen alanlar var. Hidroelektrik biliyorsunuz akarsuyla ilgili, akarsu üzerinde yapılan barajlarla ilgili. Dağlık engebeli alanlarda biliyorsunuz enerji potansiyeli daha fazla. Türkiye genç oluşumlu olduğu için, dağlık olduğu için hidroelektrik potansiyeli fazla. Hatta dünyada, Avrupa'da daha doğrusu bu Norveç gibi dağlık alanlardan sonra Avrupa'da hemen hemen ilk sıralarda yer alıyor. Potansiyelin en fazla olduğu bölge Doğu Anadolu, en az olduğu bölge ise Marmara ve Ege'dir. Enerji en fazla Güneydoğu Anadolu bölgesinde üretiliyor elektrik enerjisi hidroelektrikten. Bunun sebebi ise arkadaşlar Atatürk Barajı'nın bu bölge sınırları içerisinde yer alması. Yine Atatürk Barajı'ndan sonra Karakaya, Keban enerji üretiminin en fazla olduğu barajlardır. Bir de erozyondan dolayı barajların ömrü kısa oluyor ülkemizde. Bunun sebebi ise özellikle bitki örtüsünün tahrip edilmesi, engebeli alanın fazla olması, yani akarsunun aşındırma gücü fazla. Toplamış olduğu toprağı baraj kapaklarına getiriyor ve baraj kapakları tıkanıp çürüyor arkadaşlar. Bu da barajların ömrünün kısa olmasına sebep oluyor. Hidroelektrikte Norveç ve Rusya arkadaşlar ilk sıralarda, Türkiye'de yine Avrupa içerisinde önemli sıralarda diyeceğiz. Jeotermal arkadaşlar yeraltı sıcak suyundan elde edilen enerji demek. Elektrik üretiyoruz yine bundan. Dünyada özellikle İzlanda ilk sıralardaydı. Size fay hatlarını verirse, fay hatlarının deprem riskinin olduğu yerleri verirse bu ülkelerde genellikle jeotermal kullanılıyor. Yani Japonya'da da kullanılır, Amerika'nın belirli alanlarında da kullanılıyor, Şili'de de kullanılıyor. Çünkü bunların hepsi fay hatlarının olduğu yerde, levha sınırlarında ve deprem riski yüksekte, sıcak su kaynakları bakımından da bunlar zengin. Türkiye'de de yine arkadaşlar potansiyel yüksek. Çünkü fay hatları ülkemizde oldukça fazla, sıcak su kaynaklarımız da fazladır. Özellikle Denizli, Sarayköy, Aydın ve Germencik. Şu ikisi mutlaka karşınıza çıkar. Bir de arkadaşlar mesela bunlar içerisinde rüzgar, hidroelektrik bunlar iklimden etkileniyor. Ama bu yerin alt kısmında olduğu için arkadaşlar sadece yerin iç yapısıyla ilgilidir. Yani iklimden etkilenmez.
Biyomas veya biyokütle. Şimdi atıklardan elde edilen enerjidir. Yani bitki kalıntısı olabilir veya mesela gübre veya tezek arkadaşlar veya insanların kullanmış olduğu, atmış oldukları çöpler hepsi bir şeye götürülüyor, sanayi kuruluşuna diyelim veya bir santrale götürülüyor. Bunlar yakılıyor ve bunlar yakıldıktan sonra büyük bir enerji oluşturuyor. Bu şekilde elektrik üretiliyor. Daha çok büyük şehirlerde kullanılmaya başlamış Türkiye'de. Çünkü büyük şehirlerin çevresinde çok fazla arkadaşlar çöp var. Aynı zamanda çevreci bir enerji kaynağıdır. Yani atıklar tekrar hani başka bir şey için kullanıldığı için direkt doğaya zarar vermeden ortadan kaldırıldığı için doğa için önemlidir. Gelgit okyanuslarda daha çok zaten dalgaların öne veya geriye doğru gitmesiyle elde ediliyor. Türkiye'de bu yok çünkü arkadaşlar okyanusa kıyısı yok Türkiye'nin. Gelgit sadece okyanusta meydana geliyor. Fransa, İngiltere, ABD bunda ilk sıralarda geliyor. Şimdi kaya gazı dediğimiz petrol kuyuları kapatıldıktan sonra kalan atıklar, gazlar arkadaşlar. Türkiye bu konuda zengin ve Diyarbakır'da da arkadaşlar kaya gazıyla çalışan bir tane elektrik üreten alan var. Güneş enerjisi yine ülkemizde son yıllarda kuruluyor. Mesela işte Şanlıurfa'da kurulmuş veya bunun dışında Konya'da kuruldu arkadaşlar. Ve güneşlenme en fazla neredeyse orada kurulması daha iyidir. Çünkü daha çok enerji üretilir. Güneşlenmenin en kısa olduğu yer ise arkadaşlar Karadeniz olduğu için yani güneş enerjisiyle ilgili bir şey kurmak orada saçma olur. Bu yüzden daha çok Güneydoğu'yla İç Anadolu bölgesi veya Akdeniz'de kurulması uygundur diyeceğiz. Dediğim gibi bu son bahsettiklerim arkadaşlar doğaya zarar vermez. Özellikle güneş enerjisi, gelgit, hidroelektrik, rüzgar bunlar önemli. Alternatif enerji kaynakları diye de geçiyor. Yenilenebiliyor, tükenmiyor bunlar. Ve Türkiye'de arkadaşlar son yıllarda en fazla elektrik üretimi, elektriğin en fazla üretildiği kaynak kömürdür. Yani biz elektrik üretirken en fazla ne kullanıyormuşuz? Kömür. Bunun devamında hidroelektrik geliyor. Bunun devamında arkadaşlar doğalgazı ithal edip elektrik üretiyoruz. Hatta şöyle bir şey, ilk başta kömür, 2019 verilerine, 2018 verilerine göre ikinci sırada doğalgaz var. Ama yeni veriler diyor ki hidroelektrik ikinci sıraya gelecek. Onunla ilgili ben net bir açıklama yapacağım. Ondan sonra işte rüzgar, jeotermal gibi ve diğer kaynaklar geliyor. Kömürün ilk sırada olduğunu kesinlikle unutmuyorsunuz. Termik santraller kömürle çalışıyor, elektrik üretiliyor. Sonra doğalgaz, soru bankalarında öyle verir size. Biz doğalgazı ithal edip o şekilde elektrik üretiyoruz. Daha sonra ise arkadaşlar hidroelektrik var. Yani barajlardan elektrik üretiyoruz.
Şimdi arkadaşlar sanayiye geçeceğiz bir diğer videomuzda. Tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar.